Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuz beşinci sınıf öğrencilerimizle ilgili ikinci dönem birinci yazılı sınav soruları. Buradaki çözdüğümüz sınav soruları arkadaşlar Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanmış sınav sorularını birlikte çözelim. İlk sorumuz bağlamdan yararlanarak bilmediği kelime ve kelime gruplarının anlamını tahmin etme kazanımıyla ilgili bir soru. Bir tane metin verilmiş. Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sözcüklerin metinden bularak anlamlarını karşısındaki boşluğa yazalım. Her gün düzenli olarak yapmamız gereken sportif faaliyetler daha dinamik bir vücuda sahip olmamızı sağlarken bizi hastalıklara karşı daha dirençli hale getiriyor. Düzenli olarak yapmak sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da büyük katkıda sağlıyor. Araştırmalar bu fiziksel aktiviteleri yapan gençlerin daha iyi beslendiklerini, şiddete daha az başvurduklarını ve insan ilişkilerinde daha başarılı olduklarını gösteriyor. Evet, buradaki ilk kelimemizin anlamı arkadaşlar etkinlik olarak vermiş. Evet, etkinlik faaliyet demektir arkadaşlar. İnsan veya hayvanda beden, baş, kol ve bacakların oluşturduğu bütüne ne diyoruz? Vücut diyoruz. Bilim ve sanatla ilgili olarak yapılan yöntemli çalışma, araştırmak işi, araştırma ve son olarak kişilere ve nesnelere yönelik düşmanlık ve öfke duygusunun yoğun ve yıkıcı bir şekilde ortaya çıkmasına ise arkadaşlar şiddet diyoruz. İkinci soru, deyim ve atasözlerinin metne katkısını belirleyelim. Spordan sonra kar, kan ter içinde eve döndük. Dizlerimde derman kalmadı. Annem kahvaltı masasına oturmamızı söyledi. Ama masa boştu. Önümüzde birer kase duruyordu. Benim beslenmeme çok dikkat eden, her gün bir yumurtayı ağzımdan burnumdan tıkıştıran, peynirimi yemezsem üzülen annem önümüze sadece birer kase süt koymuştu. Bu metinde altı çizili deyimin anlamı aşağıdaki boşluğa yazalım ve bunu bir cümlede kullanalım. Evet, buradaki kan ter içinde kalmak, çok terlemek, çok terli, yorgun ve perişan bir durumda olmak. Arkadaşımla parkta kan ter içinde kalıncaya dek oynadık. Üçüncü sorumuz, üçüncü sorumuzun kazanımı kelimelerin zıt anlamlarını bulmakla ilgili.
Fransa'nın bir kentinde vatandaşlar halka açık alanlara yerleştirilen öykü makineleri sayesinde istedikleri an kısa hikayeler okuyabiliyor. Bu makineler kısa hikayeleri kasa fişine benzer bir biçimde ücretsiz olarak basıyor. Bu metinde geçen aşağıdaki sözcükleri karşısına zıt anlamlarını yazalım. Daha sonra bunları yeni kelimeleri metindeki anlamına uygun birer cümleyle kullanalım. Açık kelimesinin zıttı arkadaşlar kapalı. Sebzeleri kapalı pazar alanından aldım. İkinci kelimemiz kısa. Kısanın zıttı uzun. Aldığım pantolonun paçası uzun geldi. Dördüncü ve beşinci soruları aşağıdaki metne göre cevaplandıralım. Yani metindeki hikaye unsurlarını birlikte bulalım. Bir zamanlar Bağdat'ta çok cömert bir halife vardı. Halife burada eşi ve üç çocuğuyla birlikte bir köşkte yaşardı. Kendisinden yardım isteyenleri güler yüzle karşılardı. Bu halifenin şehrinden çok uzak bir çölde yoksul bir adam yaşardı. Yoksul adamın adı Harun'du ve küçük bir kulübede karısı ve iki çocuğuyla birlikte yaşıyordu. Kuraklık ve kıtlık bölgeyi vurmuş, Harun'un ailesi açlık sınırına gelmişti. Harun, Bağdat'taki cömert halifeyi duymuş ve bir umutla ona mektup yazarak yardım istemiş. Mektupta yaşadıkları zorlukları ve ihtiyaçlarını detaylı bir şekilde anlatmış. Harun mektubunu umutla yola çıkarmış ve halifenin cevabını beklemeye başlamış. Evet, buradaki metnin hikaye unsurlarını belirleyelim. Şahıs kadrosu Halife, Harun, Harun'un eşi ve iki çocuğu. Yer Bağdat şehri ve şehrinden çok uzak bir çöl. Zaman yıllar önce, tam olarak belirli bir zamanımız yok. Olay cömertliğiyle bilinen bir halifeye kuraklık ve kıtlık nedeniyle açlık sınırına gelen yoksul bir adamın umut dolu yardım talebi. Beşinci soru, yukarıda verilen metindeki altı çizili sözcüklerle meydana gelen ses olaylarını belirleyip altı çizili bu sözcükleri yazıp karşılarına da ses olaylarını yazalım. Evet, çocuğu ile kelimesinde burada K harfi var arkadaşlar. K yumuşak K'ye dönüşmüş, ünsüz yumuşaması olmuş. Köşkte, burada köşk D, D T'ye dönüşmüş, ünsüz benzeşmesi. Şehrinden, bunun kökü arkadaşlar şehir kelimesi. Buradaki i ünlü harfimiz düşmüş. Yaşıyordu, ünlü daralması. Altıncı sorunun kazanımı metindeki söz sanatlarıyla ilgili arkadaşlar. Küçük at ürkek ve şaşkındı. Altı çizili cümlemiz bu. İncecik uzun bacaklarının üzerinde titriyor ama kaçmıyordu. Toynaklarını çamura saplamış, çocuğun karşısında kıpırdamadan duruyordu. O anda göz göze geldiler. Yukarıdaki metinde altı çizili cümlede yer alan söz sanatı hangisidir bulalım. Evet, burada küçük at ürkek ve şaşkındı. Atı arkadaşlar kişileştirmiş, kişileştirme sanatından faydalanmış. Yedinci soru. Bu metinden yararlanarak öznel ve nesnel cümlelere birer örnek verelim.
Çay hasadı turunda çayın en taze yapraklarını toplayan katılımcılar hasat heyecanı birlikte yaşıyor. Katılımcılar Rize'deki tesislerde çay üretimine tanık oluyor. Rize'nin muhteşem manzarası eşliğindeki yemekten sonra sıra Ayder Yaylası'na geliyor. Yaylada ateş başında toplanıp horon tepiyorlar. Evet, buradaki öznel cümlemiz çay hasadı turunda çayın en taze yapraklarını toplayan katılımcılar hasat heyecanını birlikte yaşıyor. Rize'nin muhteşem manzarası eşliğinde yemekten sonra sıra Ayder Yaylası'na geliyor. Nesnel cümlelerimiz katılımcılar Rize'deki tesislerde çay üretimine tanık oluyor. Yaylada ateş başında toplanıp horon vuruyorlar. sekiz. Metindeki gerçek, mecaz ve terim anlamları bulalım. Gerçek anlam bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamıdır. Kelimelerin sözlükte yer alan ilk anlamları da gerçek anlamlardır. Kelimelerin gerçek anlamlarına sözlük anlamı da denir. Mecaz anlam kelimenin gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak bir ilgi veya benzetme sonucu kazandığı anlamlardır. Mecaz anlatımı gerçek zenginleştirmek için kullanılır. Terim anlam ise bilim, sanat, spor ya da farklı meslek alanlarına özgü kelimelerdir. Buradaki sert kelimesinin aşağıdaki cümlelerdeki cümle içindeki kullanımlarını inceleyelim. Her cümlenin karşısındaki kullanıldığı anlam özelliğine göre yazalım. Bu tahta çok sert. Çiviyi bile zor geçiriyorum. Evet, burada arkadaşlar sert gerçek anlamda kullanılmıştır. Tahtaya yazılan sözcüklerdeki sert ünsüzleri bulmaya çalıştık. Burada sert ünsüzler derken arkadaşlar dil bilgisi konusundan bahsetmiş, Türkçe dersiyle ilgili bir kavram, terim anlam ve en sonunda ise arkadaşının sert tavırları çocuğunu üzdü. Burada da mecaz anlam kullanılmıştır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.